Hepinize merhabalar arkadaşlar. Alper ÇEKÜÇ YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Dün size video atmıştım. Kar yağıyor diye. Bayağı yağdı. Biraz kırımsa da olsa tuttu. Her yer biraz şöyle manzaralar çekeyim size. Bugün biz ahıra gidiyoruz annemle.
Buraya kar yağmadığı için bayağı da olsa, az da olsa bayağı görünüyor.
Aynen. Bize bayağı gördü. Yolda giderken çekeyim size arkadaşlar. Hayvanlara sıcak su götürüyor. Çünkü ben götürüyordum normalde arabayı da telefonda çektiğim için annem götürüyor. Sıcak suyu da yiyeceklerini veriyor. Soğuk suyla veremiyoruz. Yazın soğuk suyla veriyor. Şimdi soğuk suya verilir mi? Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle. Bugün güneş açıyor galiba. Yarın yine kar yağıştı. Ben size kar manzaraları atarım böyle. Abone olun videoya. Bir dakika durdurun, kanala abone olun. Videoyu beğenip bildirimleri de tümü seçerseniz çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle çekeyim ben sizlere. Evet arkadaşlar.
Eldiveni aldın mı?
Ya ya eldiven ıslandıydı. Ama şu anda eksi iki, eksi bir, eksi iki. Çok soğuk arkadaşlar. Biz sabah köyde kalkıp ahıra hayvanlara bakmaya gidiyoruz. Mecbur gitmek zorundayız. <clears throat>
Süt ürünlerini kimse pahalı bulmasın.
Aynen.
Hem zahmetli hem masraflı.
Aynen öyle arkadaşlar.
Zahmetini yine seve seve yapıyor da masrafı çoğaldı.
Masrafı da çoğaldı böyle. Sabah köründe kalkıp da gidiyoruz.
Hayvan bakmasak köy yerinde ne yapalım başka?
Aynen öyle. Şimdi hayvanlar yanında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ahıra geldik. Şöyle hayvanları kapısını açtım ben. Açayım biraz daha. Bunu göstermeyeyim size. Evet, burayı da açayım. Şimdi bizim ee, Tospik oğlan. İsmi neydi ya onun?
Ye- Yere düştü, dur ben alayım.
Neyse.
Ne haber Porsuk?
Porsuk.
<laughs> Günaydın.
Bize günaydın diye böyle.
Bak. Ne oğlum? Samanı bitirdin mi? Az kalmış. Az daha zorlasan bitiyormuş.
Kurbanlık hayvanları burada bak yok arkadaşlar. Diğer tarafta inekler var.
Porsuk.
Ee, evet. Bu ahırdaki, diğer ahırdaki büyük ineğin kardeşi arkadaki. Bu da onun önceki şeyi, evladı, çocuğu. <laughs> Arkadaşlar işte öyle. Dayı yiyen burada kalıyorlar. Şöyle size biraz daha manzara çekeyim. Evet arkadaşlar. Şöyle manzara çekeyim sizlere. Kar yağdı kar. Size küçük uzayı da göstereyim. Görülüyorsa bir dakika görülebilirse. Şşt, kızım. Güneş. Güneş koydu annem adını. Ben zeytin diyor. <laughs> Siyah zeytin. Şşt. Zeytin. <laughs> Şşt, bir bana bak bana. Bir bana bak. Bir görsünler seni. Bana bak bir. Bir görsünler seni arkadaşlar. Bak. <laughs> Bu ineğimizin yavrusu. Bu da fındığımız arkadaşlar. Yakında anne olacak. Ahırın içi biraz karanlık, kusura bakmayın. Şöyle çekeyim sizlere. Alagöz. Ne oldu kızım? Ne? Ne? Ne oldu? Neyse arkadaşlar, ben ahırı sıyırmaya geçeyim. Arkadaşlar sıyırmaya geçmeden önce tavuklarımızı da göstereyim dedim size. Yan tarafta kümes var.
Ne oldu?
Ha, yemiyorlar arkadaşlar.
Ben çıkmıştım yanınızdan. Kaçın. Kaçın.
Şöyle bakın arkadaşlar. Dalda ne güzel görüntü oluşturmuş kar, değil mi? Bu arada videoyu bir dakika durdurup aşağıda kanalıma abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Bin abone olmam için lütfen abone olun. Sizden ricamdır, emeğe saygı.
Neyse arkadaşlar bakın işte. Evet arkadaşlar. Şimdi hayvanlar altını sıyırmaya geçelim. Evet arkadaşlar. Buzağımız annesini emiyor.
Aslında sağmak lazım, biberonda emsin. Hem zor oluyor, hem inek için zor oluyor, hem bizim için.
Yerinde durmuyor ki.
Hayır.
Boşlarken bağdan.
Ahırda bol serbest yer olsa
Işığı nereye götürdün? Götürsene.
onun faydası olmaz.
Oluyordu. Asıl şimdi bir faydası yok. Neyse. Işık vardı da arkadaşlar. Fındığımızı da bir gösterelim. Fındık. Fındık.
Onu bağlayalım. Bağlayalım. Gel. Gel. Hadi getir.
Arkadaşlar yerine zor götürülüyor.
Gel. Dur ya. Senden anlaşamıyorum.
<laughs>
Artık anlaşmak zor seninle.
Karnını doyurdu. Bak.
Hadi. Şimdi saman var, yem var, onları yiyeceğim. Yok öyle.
<laughs>
Tavşandan duruyor.
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yumurta istiyor.
Yumurta yok daha, büyüdün artık, büyüdün.
Evet arkadaşlar, yumurta içiriyoruz biz buzağlara.
Yumurta yok, büyüdün artık. Süt içeceksin, yem saman yiyeceksin.
Şu anda yeme başlasın diye yumurta vermiyoruz. Yeme başlaması lazım. Yem yemesi lazım. Gelişmesi, büyümesi için.
Gel, gel.
Buzağı başlangıç yemi.
Geç oluyor zaten, çok oynardım da.
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırırken sizden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, bildirimlerde o zil işaretinde tümünü seçmeyi bizi rica ediyorum. Bin abone olmama çok az bir şey kalmasa da yani bin abone olmam gerekiyor yani. Kısacası abone olursanız iyi olur.
Kaç.
Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı cumalar olsun. Şöyle Alagöz'de yapalım kapanışı. Evet, Alagöz. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar.